Maçtan önce bu statla ilgili sözleri vardı hocanın. Galibiyetin biraz zor olmasındaki sebep stat şartları mıydı, saha şartları mıydı? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Muito bem, nós.
Stadyum konusunda eğer bugün kazanamamış olsaydık asla stadyumu bahane edemezdik.
Eu só falei,
Çünkü harika bir zemin vardı burada. Aynı zamanda küçük de olsa şartları iyi, güzel bir stadyum burası.
achava como o Galatasaray Trabzonspor jogava num estádio insignificante, o Estádio Olímpico,
Bizi de çok iyi bir şekilde karşıladılar. Ben aslında cümlelerimde yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum.
que era um estádio onde podia estar 15, 20 mil e dava outro público ao jogo, outro cenário.
Galatasaray ve Trabzonspor Ümraniye'ye karşı oynadıklarında olimpiyat stadında oynadıkları için bu maçın da orada oynanması farklı bir senaryo yaratabilirdi diye düşünmüştüm. Belki tribünde 15-20 bin taraftar olabilirdi.
Foi por causa disso que eu falei.
Bu anlamda demek istemiştim.
Se fui mal interpretado, peço desculpa ao Presidente Ümraniye, porque não é o estádio que fez com que o Fenerbahçe
Maça daha farklı bir açıdan bakmak istemiştim. Bu yüzden bunları söyledim. Eğer yanlış anlaşıldıysam Ümraniyespor Başkanı'ndan özür diliyorum. Eğer bugün kaybetmiş olsaydık belirttiğim gibi asla stadyumu bahane edemezdik. Çünkü harika bir zeminde oynandı. Ben asla stadyumla veya Ümraniyespor taraftarlarının takımlarına olan aşklarıyla ilgili bir şey söylemek istememiştim.
não pode ter ganho, mas ganhou, não tem nada a ver uma coisa com outra, porque a relva estava espetacular.
Sadece farklı bir fikir belirtmek istemiştim.
Foi aquilo que eu quis dizer, não pondo em dúvida. A equipa ganhou os jogos todos, só perdeu para o Galatasaray. E na paragem, depois da paragem, estou a falar depois da paragem, a equipa tem feito quase 2 golos por jogo. Não há jogos fáceis neste campeonato da Turquia. E os adversários hoje conhecem-nos melhor. Mas eu, quando comecei a minha conversa hoje aqui, disse que para mim foi dos melhores jogos este ano que o Galatasaray, que o Fenerbahçe fez fora. Os primeiros 45 minutos foi de muita qualidade e, portanto, isso são bons indicadores e são indicadores que a equipa tem com maior dificuldade ou não. Os outros adversários também ganham com muita dificuldade. Nós não nos importamos muito o que é que os outros fazem, mas praticamente não há jogos fáceis.
Aradan sonra oynadığımız maçlarda performans olarak Galatasaray'a karşı oynadığımız maçta kötüydük. Onun dışındaki maçlarda performansımızın kötü olduğunu düşünmüyorum. Maç başı 2 gol attık. Tabii ki bu ligde kolay bir maç yok ve belirtmiş olduğunuz gibi rakipler bizi artık daha iyi tanıyorlar. Ama bu basın toplantısının başında da söylemiş olduğum gibi özellikle bugün ilk 45 dakikada göstermiş olduğumuz performans bence bu sezon deplasmanda göstermiş olduğumuz en iyi performanstı. Bunlar önemli göstergeler. Rakiplerimizin maçlarına baktığımız zaman onlar da kazanırken zorlanabiliyorlar. Tabii ki onların ne yaptığını biz önemsemiyoruz. Biz kendi işimize bakmamız gerekiyor ama bu ligde kesinlikle kolay maç yok.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Obrigado.
Teşekkür.